Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Nartes Yayınları'nın tane tane matematik kitabından birkaç tane soru çözeceğiz. Evet, konumuz çarpanlar ve katlar. Yeni nesil sorulardan bugün dört tane birlikte çözelim diyorum. Öncelikle birinci soruyu okuyorum. Metin ile Buse, Buse'nin kağıtlara rakamlar yazarak oynadıkları bir oyunun kuralları aşağıda verilmiştir. Bir kere rakamlar dediği için hemen rakamlarımı hatırlıyorum. Ve dokuz olmak üzere. Şimdi bunlardan başka dokuz tane on tane rakamımız var. sıfırdan dokuza kadar yazdım. Kuralları okuyorum. Her iki oyuncu da elindeki kağıdına diğerine göstermeden bir rakam yazıyor. Oyuncuların ikisi de aynı rakamı yazarsa oyun berabere bitiyor. Oyunculardan en az birinin yazdığı rakam asal olursa büyük sayıyı yazan oyunu kazanıyor. Oyuncuların yazdığı rakamlardan ikisininki de asal değilse küçük rakamı yazan oyunu kazanıyor. Oyun berabere biterse beraberlik bozulana kadar oyun devam ediyor. Şimdi bu durumda şıklardan hangisi yanlıştır? Bunu değerlendireceğiz. Metin sekiz yazdığında Buse altı yazmışsa oyunu Buse kazanır. Kurallara geri, tekrar geri dönelim. Metin sekiz yazdığında Buse altı yazmışsa her ikisi de asal değil. Yani her ikisi de asal değilse küçük rakamı yazan oyunu kazanır. Buse altı yazdığı için Buse kazanır. Doğru. Buse yedi yazdığında Metin dokuz yazmışsa Metin oyunu Metin kazanır. Bakın bu asal, bu değil. Ee, en az birinin yazdığı rakam asal olursa büyük sayı yazan oyunu kazanır. Büyük sayı yazan Metin, Metin kazanmış, doğru. Metin altı yazdığında Buse iki yazmışsa oyunu Buse kazanır. altı asal değil ama iki asaldır. Demek ki bunların arasından Metin'in kazanması gerekiyordu. Şuradaki yine en az birinin yazdığı rakam asal olursa büyük sayı yazan oyunu kazanır dediği için Buse değil Metin kazanmalıydı. Metin çift sayı yazdığında Buse dört yazmışsa Buse bu oyunu kesinlikle kaybetmez. Şimdi Metin çift yazdığında mesela iki asal yazmışsa birisi asal birisi değilse Buse kazanmalıydı. Yani büyük olan yine şunu sağlıyordu. Eğer e, Metin dört yazmış diyelim. Her ikisi de aynı rakamı yazmış olursa oyun berabere biter. Yani Buse yine kaybetmemiş olur. Eğer Metin altı yazmışsa her ikisi de asal değilse küçük rakamı yazan Buse'dir. Yine Buse kazanır. Yani Buse kesinlikle kaybetmez. Evet, o zaman bunların arasından yanlış olan cevabımız C seçeneği sevgili arkadaşlar.
Şimdi buraya göre e, aşağı doğru kaydırıyorum. İkinci sorumuza bakalım. Sabri Bey evinin bahçesinin ölçüleri verilen parke taşları ile yüz santimetre genişliğinde bir yol yapacaktır. Yolun uzunluğu dokuz ile on metre arasındadır. dokuz ile on metre arasındadır derken bakın buna dikkat edin. Verilen parke taşlarının ölçüleri santimetre iken e, yolun uzunluğu metre cinsinden verilmiş. Bu bizim için önemli. Çünkü bunu santimetreye çevirmemiz gerekiyor. Demek ki yolun uzunluğu dokuz yüz ile bin santimetre arasında, dokuz yüz ile bin santimetre arasında olmalı. Evet, devam ediyorum. Ee, küçük parke taşlarının tanesi beş lira, büyük parke taşlarının tanesi de yirmi liradır. Şimdi buna göre yolun tamamı için kullanılan parke taşlarının toplam ücreti kaç liradır? Bunu bulmalıyım. Peki kaç tane parke taşı kullanıldı ki ne ödeyeceğim? Öncelikle bunu bulmalıyız. Tabii ki de şu mesafeye bakın. Ee, burada gördüğünüz gibi şu parke taşları belirli bir kat sonra şurada bitiyor. Aynı mantıkta turuncu olan e, turuncu olanlar küçükler, sarı olanlar da küçük, büyükler. Büyük olan sarı olan parke taşları da bakın bu şekilde katlanarak gidiyor gidiyor. En son yine o da burada bitiyor. Yani bu turuncu taşın katı ile sarı taşın katı ortak bir katta buluşuyorlar. Yani şurada ikisi de aynı sayıda buluşuyor. Demek ki yirmi dört ile seksen sayısının ortak bölen bir sayıyı bulmam lazım. Yani yirmi dört ile seksenin ekokuna ulaşmalıyım sevgili arkadaşlar. yirmi dört ile seksenin ekoku ne olabilir? iki yüz kırk değil mi? iki yüz kırk santimetre. iki yüz kırk santimetrede bir bunlar bu şekli alıyorlar. Fakat bana ne dedi? Yolun uzunluğu dokuz yüz santimetre ile bin santimetre arasında. O zaman iki yüz kırkın kaç katı olabilir? Benim aklıma hemen dört katı geliyor. dört ile genişletirsek dokuz yüz altmış olur. Demek ki yolun uzunluğu dokuz yüz altmış santimetre. Bu durumda öncelikle büyük olan sarı taşların miktarını bulurum. Nasıl bulurum? dokuz yüz altmışı seksene bölerim. on iki. on iki tane sarı taş kullanmış. Büyük taşlardan. Peki küçük olanlardan kaç tane kullanmış? dokuz yüz altmışı bu defa yirmi dörde bölerim. Ee, kaç defa vardır? dört katıdır. kırk. kırk tane de turuncu taştan kullanmış. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. kırk tane turuncu taştan sadece şu hizadakilerden kullanmış. kırk tane buraya kullandıysa bir de üst kısmı aynılarından yeniden kullanacak. kırk da yukarıya. Yani toplam seksen adet kullanmalı küçüklerden. seksen tane küçük taşların tanesi kaç liraydı? beş liraydı. dört yüz lira.
küçük taşlar ödeyecek. on iki tane de büyük taşlar. Büyük taşların tanesi de yirmi liraydı. on iki çarpı yirmiden iki yüz kırk lira da büyük taşlar ödeyecektir. Toplamda altı yüz kırk lira ödemesi gereken ücret olacaktır sevgili arkadaşlarım. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Hemen okuyorum. Bir ressam kısa kenarı kırk iki santimetre, uzun kenarı altmış sekiz santimetre olan dikdörtgen şeklindeki çerçeveli resimlerini bir duvara sergilemek için, için asacaktır. Aynı duvara dikey resimleri başlangıçta yirmi santimetre ve aralarında on sekiz santimetre olacak şekilde sıralamış ve son resimden sonra on sekiz santimetre boşluk kalmıştır. Yatay resimde başlangıçta yirmi santimetre boşluk bırakılıp aralarında otuz iki santimetre boşluk olacak şekilde sıralanmış ve son resimden sonra otuz iki santimetre boşluk kalmıştır. Buna göre bu duvarda iki sıra halinde en az kaç resim vardır? Sevgili arkadaşlar, ben burada şöyle bir şey görüyorum. Her ikisi de yirmi santimetre açıklıkla asılmaya başlıyor. Fakat bundan sonra her defasında aralarındaki boşluk eşit. Aynı mantıkla yine ikisi diğer, diğer resimlerde yirmi santimetre boşlukla başlıyor ve aralarındaki mesafeler hep eşit. Ben o zaman duvara yirmi santimetre buradan başlamış gibi kabul etsem, benim kafamı karıştırmak için kullanmış buradaki yirmileri. Bu kısmı iptal etsem olur mu? Elbette ki olur. Kolaylaşacak işim. Ve fark ettiyseniz boşluğuyla birlikte almak zorundasınız. Şu mesafeyle bu mesafeyi toplamda ne yapacaktır? Burası kırk iki, on sekiz daha altmış yapacaktır. Her altmışta bir katlanarak gelecek ve duvarın burasıyla örtüşecek. Aynı mantıkla şurayı toplarsak burası ne yapacaktır? yüz santimetre yapacaktır. Her yüz santimetrede bir katlanarak gelecek ve duvarla buluşacaktır. Tabii şu benim katlama olayım arkadaşlar, yani sadece görsellik olsun diye çizdim. Ee, bilmiyorum bu şekilde katlanıp bu kadar kullanıldığını bilmiyorum. Sadece anlamlı olsun diye çizdim. Her altmışta bir, her altmışta bir yeni bir resim başlıyor. Bu da her yüzde bir yeni bir resim koyulmuş oluyor. Yeni bir resim asılmış oluyor. Katlanarak en son burada buluşacaklarsa sayımız büyüyor. Belli bir kat mevzu. O yüzden altmışta yüz sayılarının ekokunu almak durumundayım. Bu da üç yüz olur. Demek ki bu duvarın uzunluğu en az üç yüz olmalı. Şimdi bakalım bana ne diyor? En az kaç resim vardır diyor. En az kaç resim vardır sorusunun cevabını bulmak istiyorsam duvarın mesafesini en az tutmalıyım. Yani üç yüz santimetre olmalı bu duvarın uzunluğu en az. Bu nedenle üç yüzmüş gibi davranacağız. Eğer duvarın uzunluğu üç yüz santimetre ise üç yüzü altmışa bölerim.
beş resim. Şu hizada beş resim kullanılmış diyeceğim. Aynı mantıkta üç yüzü yüze bölersem üç resim. Aşağıdaki hizada da üç resim kullanılmıştır diyeceğim. Toplarsam da toplamda en az sekiz resim kullanılmıştır diyeceğim sevgili arkadaşlar. Dördüncü ve son sorumuz sevgili arkadaşlar. Bazı hücreleri mavi boyalı dört çarpı dörtlük tablo aşağıdaki şekilde verilmiştir. Gördüğünüz gibi birinci tabloyu için ikinci tablo oluşturulmuş. Bu tablonun beyaz hücrelerine pozitif tam sayılar yazıldıktan sonra her bir mavi birim kareye kendisiyle ortak kenara sahip olan tüm beyaz hücrelerdeki sayıların çarpımı yazılıyor. Yukarıda verilen kurala göre doldurulan bu tabloda x değeri nedir? Bakın birinci tablo boş, ikinci tablo doldurulmuş hali. Yani kırk oluşturan sayılar beyaz kutucuklara yazılmış. dört kere beş yirmi, yirmi kere iki kırk yapar. Aynı mantıkta mesela elli dördü bulalım. altı kere bir altı, altı kere dokuz elli dört. Bu şekilde bulunuyor. Demek ki ikinci tabloda bana x'i bulmak için soruya bakarsam altmışın çevresindeki be- beyaz kutucuklara bakıyorum. altı ve iki verilmiş. altı kere iki on iki. on ikiyi neyle çarparsam altmış yapar? beş ile. Aynı mantıktan iki kere beş on, beş kere üç otuz yapacak. Aynı mantıktan üç kere altı on sekiz yapacak. Bu durumda kırk sekizin etrafındaki sayılardan birini buldum. Diğerini bulmam daha kolay. altı kere bir altı, altı kere sekiz kırk sekiz. Demek ki bizim x'imiz sekizmiş sevgili arkadaşlar. Ee, güzel bir video oldu. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.